Lüküs marketlere gidin. Tadımlık her şeye tıkının. Hiçbir şey almadan geri çıkın. Sabah yumurta yiyin. Hem ucuzdur hem tok tutar. Öğlen simit ayran vazgeçilmezdir. Akşam için ise bol şans. Temizliği kendiniz yapın. Hem spor salonu hem hizmetçi masrafından kurtulun. Film, tiyatro ve konserlere bilet almayın. Antaraktı kollayıp kalabalığa karışıp girin ve ikinci perdeyi seyredin. İkinci perde her zaman daha heyecanlıdır. Koşun koşun. Manikür, pedikür, saç kesme, fön çekme bunları öğrenin. Kuaförden tasarruf edin. Ayrıyeten bir altın bileziğiniz olur. Her zaman toplu taşıma araçlarını kullanın. O elinizdeki kartla hepsini biniliyor.
Aşkım Uber acayip değil mi ya? <laughs> Üç kuruş paraya her yere gidebiliyorsun.
Bu oturanlar daha mı çok para verdi? Biz ayaktayız diye mi daha ucuz acaba?
<clears throat> Şimdi Zerrin, bu her zaman bizim duyduğumuz halk değil mi?
Bizzat öz hakiki halk.
Oh, what? Hey! <laughs> Tam tahmin ettiğim gibi ama hiç yakından görmemiştim. Wow! <laughs>
Şşt, Emar. Safariye çıkmış gibi bir ifade var yüzünde. İstersen kaldır onu, dikkat çekiyor.
Zerrin bir şey soracağım. Çıkarken şoföre ne kadar bahşiş veriyoruz?
Bahşiş mi?
Zaten 3 kuruşa gezdik yani, ayıp artık. Bir 100 kağıt veririz değil mi Emir?
Okay.
<laughs>
Kim o? Tanıdık mı var?
Yok insan değil. Karşıdan bana 30.000 TL öpücük yolluyor da şu an. <laughs>